Mitolojinin en büyük kahramanı, en zor görevini onun topraklarında tamamladı. Hristiyanlar, Roma zulmünden kaçıp ibadetlerini onun mağaralarında sürdürdüler. Uzun Mehmet, kömürü onun ocaklarında buldu. Kurtuluş Savaşı'nın tek deniz çarpışması ve zaferi onun kıyısında yaşandı. Ülkenin en büyük sanayi tesisine o ev sahipliği yaptı ve ülke ekonomisini körükledi. İnsanıyla ve iki bin beş yüz yıllık tarihiyle daima ilklerin kenti oldu. Heraklia Pontika, Ereğli. Yeşilin ve mavinin harmanlandığı coğrafyası ve yedi yüz seksen iki kilometre karelik yüz ölçümüyle Karadeniz Ereğli, Türkiye'nin Karadeniz'deki en geniş doğal limanıdır. Nüfusu köyleriyle birlikte yüz elli dört bine ulaşır. İlk bakışta şirin bir sahil kasabası gibi görünen bu ilçe, yüz ölçümü kentin yerleşim alanına eşit Erdemir tesisleriyle ve on beş ağır sanayi kuruluşuyla bugün gerçek bir üretim merkezidir. Ama Ereğli sadece sanayiyle sınırlı değildir. iki bin beş yüz yıllık tarihi boyunca da olmamıştır. Yıl, milattan önce bin üç yüz. İlk çağın en önemli destanını oluşturacak bir macera yaşanmaktadır. Argonotlar isimli kahramanlar, altın postu aramak için Argos gemisiyle Yunanistan'dan Karadeniz'e doğru zorlu bir sefere çıkarlar. Çanakkale ve İstanbul boğazlarını geçtikten sonra Karadeniz'deki ilk duraklarında büyük bir trajedi yaşarlar. Kahin ve dümencilerini yitirirler. Mürettebat kıyıda arkadaşları için bir mezar kazar ve ağıtlarla onları buraya gömer. Bu mezar, Argonotlar efsanesinin günümüze ulaşan en büyük simgelerinden biri olur. Argonotların arkadaşlarını gömdükleri kıyının o günkü adı Mariandinler ülkesidir. Bugünkü adı ise Karadeniz Ereğli.
Argonotlar Karadeniz'e varmadan önce de bir arkadaşlarını başka bir kıyıda terk etmek zorunda kalmıştır. Kaybolan dostunu aradığı için gemiyi kaçıran mitolojinin en büyük kahramanı Herakles'ten başkası değildir. Trajik ve zor bir hayatı olmuştur Herakles'in. Tanrı vergisi gücüyle insanlığı pek çok afet ve beladan kurtarmış bir yiğittir o. Ancak saflığının etkisiyle işlediği suçlar da vardır. Bunlardan arınıp ölümsüzlüğe ulaşması içinse on iki imkansız işi başarması gerekir. Dokuz kafalı ejderleri yenmekten, devasa bir aslanı kendi elleriyle öldürmeye dek uzanan hizmetlerinin sonuncusu ve en zorlu olanındadır sıra. Herakles bu görevi gerçekleştirmek için bugünkü Ereğli'ye gelir. Hiçbir ölümlünün geri gelmediği yer altındaki ölüler ülkesinin bekçisi Hades'in köpeği Kerberos'u yakalayacaktır. Herakles, Ereğli, o günkü adıyla Mariandinler ülkesindeki bir mağaradan ölüler ülkesine iner.
Bir ara buraya göndermişti beni Eurystheus. Kerberos köpeğini al getir demişti. Aklınca bu onun yüklediği en güç işti. Ama ben köpeği alıp çıkarıverdim Hades'ten dışarı. Hermes'le gök gözlü Athena bana kılavuzluk etmişti.